Vay canına. Ne sahne ama. Tek sahneyle beni etkiledin. Düşünce şekline hayran kaldım. Ve sana olan saygım biraz daha arttı. Artık kayınvalideciğim, çok üzüldüm. Sizi Nirupa Ray olarak görüyordum ama siz Lalita Pawar çıktınız. Karıma neler öğretiyorsunuz? Kaçmak filan. Peki neden? Kaçıp nereye gidecek ki? Ha? Sizin gibi mi olacak? Kayınvalideciğim, gerçek kocası varken gayri resmi bir kocayla mı yaşayacak? Böyle dersler vererek karımı yoldan çıkartıyorsunuz. Çok ayıp kayınvalideciğim. 20 yıl önce de aynı modern düşüncedeydiniz. Şimdi de aynısınız. Değişen hiçbir şey yok. Benim karım o eski kafalıdır. Öyle değil mi? Ve bu arada sormayı unuttum. Sizi iznim olmadan içeri kim aldı acaba?
Kızım da seninle birlikte bu evde yaşıyor.
Kızınız bu evin hizmetçisi. Kraliçesi değil.
Ve hizmetçilerin görüşme saatleri bellidir. İsteyen istediği saatte misafir çağıramaz. Bugün hata yaptınız kayınvalideciğim. Bir daha olmasın. Çünkü daha önce de söylediğimi tekrar edeceğim. Seni sonsuza kadar burada tutarım. Hı? Kendi başınıza gider misiniz yoksa size helikopter mi çağırayım? Öyle mi gidersiniz kayınvalideciğim? Chandu, Patil, Rajesh! Neden sıradan birini benim iznim olmadan Arkey malikanesine aldınız? Bugün biri gelir, yarın tüm komşular. Burası Arkey malikanesi, sığınmacı kampı değil.